Şey, görünüşe göre beni bulmuşsun. Yeterince uzun sürdü. Ne? Hayır, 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 hayır. Seni bulan ben değilim. Aslında bir süre. Ben yoktum bile. Sonra sen geldin ve ben bu dünyaya getirildim. Seni çevreleyen her şeye bak Steve. Görkemli eserler yarattınız. Adınızı duyurdunuz. Ama buraya nazik davranarak gelmedin, değil mi? <laughs> Bu doğru. Sen bir canavarsın Steve. Küçükten başladı. Yemek için tavukları öldürmek, barınak için ağaçları ve kayaları parçalamak. Ama bu sizin için yeterli değil. Dünyayı bu kadar değerli madenlerle kirlettin. Hiçbir şeyden haberi olmayan köylülerden hazinelerini çalmayı umarak küçük kasabaları işgal ettiniz. Masum yaratıkları etleri ve derileri için katlettiniz. Bu dünyayı kendi imajınıza göre yeniden şekillendirmek için yok ettiniz. <laughs> Ve herkes hala bana kötü adam diyor. Peki. Umarım kendinle gurur duyuyorsundur. Artık kendi açgözlülüğünün yüzüne baktığına göre umarım tüm bunlara değmiştir. Biliyor musun? Yaptığın her şeye bakıyorum. Sanırım artık görevi devralmanın zamanı geldi. Sen, tabiri caizse kontrolleri devrediyorsun demek istediğim. Senin birdenbire varlığın sona ererse ve kontrolü ben ele alırsam bu pek bir fark yaratacak gibi değil. Ayrıca eğer bu kadar canavar olsaydın kusursuz bir şekilde senin ayak izlerini takip edebilirdim. <laughs> Hoşça kal Steve. Burası artık benim dünyam ve onunla ne istersem onu yapacağım.